Sinirden. O bence tanıyor onları ya.
Değil mi diyor kolunu.
Yaptılar bak oradakiler.
Değil mi? İlk düşüşte kafayla yere vurmuş yani.
Tabii o elini yere vuruyor. He, kafayı da yere yatırıyor. Kendisi yolda yürürken hani e, kamera görüntülerinden izledik.
Hı hı.
Yan taraftan biri geliyor, yere yatırıyor.
Hı hı.
Ayak darbeleriyle suratına, ayağına vuruyor. Oradaki Türk Telekomcular önce arkadaşı hani şaka yapıyor zannettik deyip daha sonra müdahale ediyor ayırmak için.
Hı hı.
O ara zaten birkaç yumruk alıyor. Burnu çatlak dediler. Sabah e, uzman doktora gittiğimizde kırıldığını beyan etti doktor. Yerine